Ey Kıbrıs! Selim Han'ın yadigârı, Akdeniz'in sultanı, Türk'ün asırlardır diyarı. Sana süslü püslü kelimelerim yok. Senin ihtişamını anlatacak takatim yok. Yalçın dağlarından geçit vermez isen, ey Kıbrıs, ahâline merhamet eden yok. Heybetin tarihe vurulan bir mühürdü. Seni kana bulamak isteyenler gürdü. Binlerce Türk'ün sesi kısılmış iken, Selim Han'ın yadigârı suspuslara tükürdü. Füruzan güneşinden sıcaklık gelmiyor. Havayı saran bu koku seni tarif etmiyor. Üzerinden yüzlerce kurşun geçerken Akdeniz'in sultanı koca bir dalyana çevriliyor. Yıllarca zulmettiler soysuzlar çetesi. Dedirir böylesi sırtlan kümesi. Kanla sulanan toprağı sahipsiz sanmasınlar. Türk'ün asırlardır diyarı bu aslan kafesi.